Yakında sanırım önümüzdeki günlerde seçim atmosferine çok aşırı şekilde gitmiş olacağız. Sizin Ocak Partisi olarak, Osmanlı Ocakları olarak Cumhur İttifakı'na nasıl bir katkıda bulunmayı düşünüyorsunuz? Nasıl bir çalışma yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi Ocak Partisi'ndeki görevli kardeşlerim var. Şu anda 81 ildeki bütün il ilçe başkanlarımız dahi hazır. Ve bir yıldır alındığı belgesini bekleyerek Cumhur İttifakı'na destek olup 2023 seçimlerinde etkin rol alma heyecanıyla bekleyen kardeşlerimiz şu anda küskün. Ve ben onlara söyleyecek tek bir lafım dahi kalmadı. Neden biliyor musunuz? Çünkü 0.5'ler, 0.9'lar dahi dikkate alındı ama Ocak Partisi'nde alındı belgesi verilmedi. Ocak Partisi eğer ben seçime katılmıyorum, seçimle katılmayacağım, gitmeyeceğim ama Sayın Cumhurbaşkanımıza oy vereceğim derseler ben buna razı kalacağım. Sadece Cumhurbaşkanımıza, Ocak Partisi'ndeki arkadaşlar biz sadece Cumhurbaşkanımıza oy veririz ama sandığa gitmeyiz derseler benim diyecek bir lafım kalmadı. Çünkü alındı belgesini alamadık, veremedik. Yani mahcubum, söyleyecek bir lafım yok. Ama Osmanlı Ocakları olarak şunu ifade etmek ve söylemek isterim ki Cumhur İttifakı'na Osmanlı Ocakları yani açıklama yapsın veya yapmasın herkes de bunu çok iyi bilir ki hatta AK Parti'nin genel merkezindeki AKP'li abilerimiz dahi çok iyi bilir ki onlar cepte efendim, onlara hiç gitmeye gerek yok. Onlar zaten bizim için değil. Erdoğan'ın onlar zaten oldu bitti destekçileri her pozisyonda ve koşulda hiç kimsenin olmadığı anlarda dahi onlar sahaya çıkarlar. Erdoğan'a desteklerini gösterirler. Zaman gazetesi aktifken Mehmet Bey bırakın bir STK'yı. Devletin kolluk kuvvetleri dahi o eylemi yapamazdı. Yapsaydılar tutan mı vardı? Zaman gazetesinin önüne gidip siyah çenek bırakıp Fethullah Gülen'in bedduasına dua ile cevap vermek bir kazanım gerektirir. Bir teşkilat gerektirir. Bir efor gerektirir. İman gerektirir. İnanç gerektirir. Müsaitse arkadaşlardan o Zaman gazetesinin önüne yapmış olduğumuz lütfen o videoyu da isterseniz ben de buradan gönderebilirim, arkadaşlarımıza paylaşsınlar.
Evet. Evet. Birazdan arkadaşlarımız hazırlarlarsa verirler. Peki bu konuya geçelim.